Merhabalar, ben Profesör Doktor Güven Turgut, Erzurum Teknik Üniversitesi Fen Fakültesi Temel Bilimler Bölümünde öğretim üyesi olarak çalışmaktayım. Şu an sizlere Erzurum Teknik Üniversitesi Yüksek Teknoloji Uygulama ve Araştırma Merkezi bünyesinde kurulan iki boyutlu malzeme araştırma laboratuvarından sesleniyorum. Bu laboratuvarı biz TÜBİTAK destekli üç proje kapsamında kurmuş bulunmaktayız. Bu projelerde biz genellikle iki boyutlu olarak adlandırılan tabakalı yapılar içerisinde geçiş metali ikili kalkojen malzemelerini büyütüp bu malzemelere ait düzlem dışı simetri kırılması gösteren farklı literatürde olmayan diğer malzemeleri üretmeyi hedefliyoruz. Şu an e, bu iki boyutlu araştırma laboratuvarımızda iki adet bin bir, bir adet bin iki projesi yürütmekteyiz. Bu e, bin bir projelerinden e, birisi düzlem dışı simetrik olmayan e, T M D C yapıların üretilmesi ve karakteristik özelliklerinin incelenmesi hedeflenmektedir. T M D C olarak adlandırdığımız iki boyutlu yapılar iki tane kalkojen atomu arasında bir adet e, geçiş metali atomu bulundurmaktadır. Bu yapılar düzlem içinde simetrik değildir. Fakat bu yapılara düzlem dışında da bir simetrik olmayış kattığınız zaman yapılar farklı karakteristik özellikler sergilemektedir. Bu literatürde çok yeni bir konu olup araştırmaya değer bir özellik içermektedir. Dolayısıyla e, dünya literatüründe çok yeni tür malzemeleri şu an e, bir bin bir projesi kapsamında üretip bunların karakteristik özellikleri incelemeye hedefliyoruz. Bir diğer bin bir projemizde ise bu malzemelerin e, hidrojen oluşturma etkinliklerini inceleyerek çevreye e, daha az zararlı olan hidrojen enerjisini kullanmayı ve ülkemize böyle bir enerji kaynağını e, katacak e, amaçları hedefliyoruz şu an. bin iki projemizde ise e, düzlem dışı simetrik olmayan bu tür malzemelere dışarıdan farklı atomlar katarak bu malzemelerin özelliklerini kontrol etmek, bu özellikleri daha iyi, iyi kullanılabilir hale getirmeyi hedefliyoruz. Şu an üç tane proje kapsamında yaklaşık sekiz adet lisans, lisansüstü öğrencisi bursiyer olarak projelerde aktif olarak rol almaktadır. Ayrıca yine star öğrencileri projelerimizde görev almaktadır. Biz burada yürüttüğümüz projelerle bütün lisans ve lisansüstü öğrencilerle birlikte bir sinerji yakalayıp güzel çalışmalar yapmaktayız. Yeni tür araştırmalara istekli olan arkadaşları aramızda görmekten mutluluk duyarız.